Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kardeşiniz Rüstem. Nerede? Evdeyim arkadaşlar. Günlerden pazar arkadaşlar. Pazar akşamı evden bir bilgilendirme videosu çekeyim dedim. Arkadaşlar, inşallah hepiniz iyisinizdir. Şöyle söyleyeyim. Işık patlıyor da şöyle iyi. Şimdi arkadaşlar bir iki tane servis işiyle anlaştık. Bu arada bizim oğlanın masasına geldim, oturdum. Şöyle bakın. <laughs> Bizim burada da var direksiyonumuz. Şunu göstereyim bir dakika. Evet arkadaşlar. Bakın bu bizim çocuğun teşkilatı. <laughs> Çocuk gibi burada. Burada da bir bilgisayar burada. Bir tane burada. Bir burada, bir burada. Bunların hepsini birbirine bağlamış o. Nasıl yapmışsa. Yani gençler biliyor. Biz anlamıyoruz. Her neyse biz videomuza dönelim. Şunu kendime çevireyim yine. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi ben servis işinden anlaştım. Şöyle oturayım. Çünkü bu ışık. Ya da ben kendi odama gideyim ya, bir dakika. Büyük odaya gideyim. Bu çocuğun odası. Bir saniye. Kusura bakmayın. Geldim büyük odama. Bir saniye, bir saniye. Burada da MasterChef var. Şunun sesini kısayım. Heh. Şimdi söyleyeyim arkadaşlar. Ne oldu ne bitti. Şimdi biz serviste anlaştık arkadaşlar. Hatta iki tane firmayla konuştum. Kafamda bugün değerlendirmesini yapıyordum. Ona mı gideyim, ona mı gideyim diye. Yalnız işte dediğim gibi sigortada takılıyoruz. Neyse, servisin bir tanesi arkadaşlar Çatalca'ya, buradan Çatalca'ya giriş çıkış yapacakmışız. Şurada da hanımın çiçekleri var. Bir tanesi dediğim gibi Çatalca'ya giriş çıkış yapacakmışım. Sabah dedi boş gideceksin. Oradan milleti alacağım Çatalca'dan.
Mimar Sinan'dan, yani Tepecik'ten, Mimar Sinan'dan E5 üzerinden, o çok trafik. Buraya otogarın oraya getireceğim. Akşam 5 gibi bir daha çıkacağım. 4.30-5 gibi neyse. Ondan sonra bir daha devam. Otogardan toplaya toplaya E5'ten gideceğiz. Saat 7.30 gibi de fabrika dağılıyormuş. Oradan çıkış alıp eve gelecekmişim. İşte sigorta yaparsam diyor şu kadar para veririm. Arkadaşlar bu servis işi gerçekten yani çok cüzi paralar veriyorlar. Abi, onu da söyleyeyim. Sigorta yaparsam diyor. Sigortanı ki mecbur sigortası zaten olmaz o iş. Sigorta yaparsam diyor. Tövbe dur yalan olmasın ya. Ha, 14 lira dedi. 14 lira veririm dedi sigorta yaparsam. Part time sigorta yaparsam 16 lira veririm diyor. Kendi kafasına göre tabii. Ondan sonra öteki serviste bir tane daha servis var. O da burada yakın çevreden. Yani buradan Bağcılar mühitinden. Yani bu bölgede servis. İki tane servis verecek. Girişi çıkışlı. Yani bir fabrikaya götüreceğim, bırakacağım. Sonra öteki fabrikaya götürüp bırakacağım. Akşam da o ikisini alacağım bir daha. Gün içinde de okul servisiymiş. Böyle dedi. O da 13 lira artı yo tövbe. 14,5 dedi part time sigorta. 11,5 mu 12 mi dedi. Sigorta dedi işte. Dedim ben bir düşüneyim dedim kardeşim. Kafamda bir şey yapayım dedim. O arada az evvel şey aradı. Hani onun için videoyu yapmak istedim. Sarıyer'deki işim aradı. O bıraktığım en son iş. Onlar aradı. İşte abi gel araba yatıyor da bilmem ne de şöyle de böyle de muhabbet ettik işte. Harfiyat bir yerde daha iyi arkadaşlar şeyden. Servisten. İşte dikkat edeceğiz. Şey yapmayacağız. Yasak saatte çıkmayacağız. 40 ayağa çıkacağım. Öyle konuştum. Yarın kısmetse yarınki videomuz arkadaşlar tırdan olacak. Yani şey pardon, harfiyat videosu olacak yine. Harfiyata döneceğim yine. Hem onun bir bilgilendirmesini yapayım dedim. Haber vereyim dedim. Yarın zaten videoyu yaptıktan sonra orada mesela Metin vardı, Muhammed vardı. Yarın işimiz olsun başladıktan sonra onlar da gelirler, otururuz, çay içeriz, gider geliriz beraber. Bir sıkıntı olmaz yani inşallah.
Bunu söyleyeyim dedim arkadaşlar. Hem de bir video olsun dedim ama <laughs> o da o kadar konuştuk, şuraya bak, 4 dakika olmuş daha. Yalandan yere evin içinde döneyim de bari bir iki dakika geçsin size. Bizim buraların şeyini göstereyim de arkadaşlar, karanlık yalnız. Bir saniye. Balkona çıkacağım ama karanlık. İşte. Şöyle bir saniye. İşte arkadaşlar. Normalde sokak lambaların hepsi yanıyordu ama. Ha, şu da yanıyor. İşte arkadaşlar benim oturduğum yer bakın şu ev, şu mesela arabanın durduğu yer Bağcılar, burası Esenler. Bu yola ayırıyor yani. Önümüzde A101 açıldı. İşte mahallemiz böyle. Şu karşıda ışıklar yanan yer ateş alanı arkadaşlar. Buralar böyle. Neyse evimize girelim. Düğün vardı. Ev ahalisi de düğüne gitti. Biz de hemen fırsattan istifade dağıttık ortalığı. Bilgisayarım orada. Neyse arkadaşlar, burada kısa bir şey olacak ama dediğim gibi bu da bilgilendirme videosu olsun. Bu da dediğim gibi bilgilendirme videosu olsun arkadaşlar. Yarın inşallah işimize gittiğimizde videomuzu çekeriz. Yarın akşam da yayınlamaya başlarız arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Beğeni butonuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Yarın büyük ihtimalle yine 41-42 Ford'a bineceğiz. Hayırlısı Allah'tan diyelim. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz yarın.